Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Şu anda aklımdaki kişiye bakacağım. Aklımdaki kişi için kartlarımı hazırlamak istiyorum. Aklımdaki kişi. Aklımdaki kişi için şöyle bir tane buraya bir kart seçelim. Hazırladıktan sonra açılıma başlayacağım. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım keyifler yerindedir. Şöyle tripodumu ayarlayayım. Şöyle gözüküyordur umarım ki. Tamam. Ops, kartlar <laughs> kendini fırlatıyor. Oo, çok çık kart geldi. Şöyle koyayım, devam edeyim. Karıştırmadan asla. Şimdi aklımdaki kişinin kartlarını şöyle bir seçmek istiyorum. Hem kalbine hem zihnine hem de günceline bakacağım. O yüzden e, ayrı ayrı bakmaktansa bu şekilde bakmayı tercih ediyorum şu anda. O kartlar geldi. O yüzden şöyle almak istiyorum. Hı. Bir tane de buradan. Tamam, diğer kartlarını da seçelim. Onun sonrasında açılıma geçiyorum. Ayrıca ezan okunuyor arkada. Bu kartları da seçtikten sonra açılıma başlıyorum arkadaşlar. Evet.
Aklımdaki kişi. Bir bakalım bakalım. Kartlarımızı şöyle. İlk başta şu kartları açmak istiyorum. Aşk hayatınız hakkında iyimser olun. Olumlu düşünmek ve inanmak size romantizmi getirecektir. Demek ki aklımızdaki kişi e, aşkla ilgili hayatında e, bazı şeylere pozitif bakmayı öğrenmesi gerekiyor. E, iyimser olması gerekiyor. Yani aşk hayatında düzelmelerin olabileceğine inancının olması gerekiyor. Ve böyle düşünmesinden bahsediyor kartlar. Çünkü anladığım kadarıyla aşk hayatında e, düzelme olmayacakmış gibi hisseden bir enerjideymiş. Ama e, yavaş yavaş bu düşünceye olumlu bir şekilde gidebileceğini ve buna inancının artabileceğini ve romantizmin getirileceğini kartım söyledi. Fakat öyle ki bu insanın birazcık hilebazlık yaptığı bazı konular var. Bunlardan özellikle e, bu insanın belki çekici bir tarafı, çekici bir yanı varsa bunu kullanıyor olabilirse karşı. E, ve bunu kötüye de kullanıyor olabilir, iyiye de kullanıyor olabilir. Sonuçta iyiye de kullanmak, kötüye de kullanmak bir hilekarlıktır. Onu, e, kullanma olduğu için. O yüzden e, aldanmadığınızdan bazen emin olmalısınız. Ama şöyle bir durum da var. Şöyle hissettim. Sanki bunun ardından bunu yapmasının sebebi e, aşk hayatında hep kötümser düşündüğü için. İyimser düşünse zaten bunu kullanabilecek potansiyeli olmaz. Böyle bir noktada olduğunu kartlarım söyledi enerji olarak. Şimdi şöyle bir bakalım. Hmm. Şöyle kartları açayım arkadaşlar ben. Ondan sonra zaten ee, açılımı anlatacağım. Vay. Düşmesen olmaz zaten. Atart. <laughs> Çok güzel. Bunu sevdim. Benim tripodumda ciddi anlamda sıkıntı var. Geçen açılımda da böyle problem yaşamıştım. Her neyse. Kartları açtım. Şöyle okumaya geçiyorum. Zihninin ilk kartına baktığımda kartlar bana bu insanın artık e, içindeki korkularla e, yüzleşme vaktinin geldiğini söylüyor. Yani burada şunu hissettim. E, buradaki Nerit Sunit enerjisinde olan bir insandır. Hani benim destem olduğu için bu Katina destesi gibi. Zaten beni takip eden arkadaşlar biliyorlar artık. E, değnek kralıyla gelmiş. Şimdi değnek kralı e, emin adımlarla ilerleyen, e, hareketliliği çok yüksek olan bir insan. Geçmişte e, benim hissettiğim şöyle bir şey var. Makul bir enerjideyken aslında hayatında ya da dışarıdan çok dik, çok kendinden emin gözükürken aslında içsel anlamda korkularıyla, gerçekleriyle yüzleştiğini bana kartım söyledi. Bu korkular ve gerçeklikler sizin ondan beklediğiniz ve beklenti içerisinde olduğunuz konularla alakalı. Her ne kadar dışarıdan bunun yansıması çok emin, çok e, her şeyi yapabilen pot- potansiyelde, hareketliliği sağlam gibi gözükse de dışarıya karşı Aslında içsel anlamda korkuları ve gerçeklerle yüzleşmesi durumu söz konusu ve bunu da öyle üstünü kapatarak yapmış ki hani siz bu insanın ciddi anlamda e, korktuğunu hiçbir zaman anlayamadınız ya da korku var ama bunu size hiçbir zaman hissettirmemeye çalıştı. Böyle bir enerjide. Tekrar tripodla alakalı problem. Ee, yani söylemek istediğim şey şu ki bu insanın e, gerçeklerle yüzleştiği bir zihin enerjisi görüyorum. Korkularıyla yüzleşmek istiyor. Korkusu da en makul enerjideyken o sağlamlığın ve diriliğin gitmesiyle alakalı. Yani hani ben burada e, her şeyi ben yapabilecek potansiyeldeyim, özgüvenim çok sağlam diyen bir insanın aslında bu kadar da çok e, öyle olmadığını, gerçeklerin çok daha farklı olduğunu bana kartlarım söyledi. Şimdi e, diğer kartındaki zihin kartına baktığımda denge kartı, balık kartı ve ay kartı gelmiş. Öncelikle hayatında korktuğu şeyler, bakın bu ay kartı yine bize korkular, endişeler, duygusal hanesinden bahseder. Çok gariptir ki burada korkularla yüzleşen insan burada korkularından sonra oluşturduğu hayatına bir denge, büyük bir şanslı bir zamana denk gelmiş. Bu insanın maddi hayatıyla alakalı problemi varsa bununla ilgili büyük bir şanslı zamana girecek ve her şey denge ve düzene girecek. Korktuğu şey buysa. Eğer sizinle alakalı korktuğu şeyler var olarak hissediyorsanız da gerçekten bunun e, şanslı bir zamanına denk geleceğini ve bu şanslı zamanına denk geldiği için de bunların üstesinden gelebilecek denge ve düzene getirebileceğini her şeyi söylüyor. Zihinde korkularını dengeye getirebilecek potansiyele tekrardan şans, e, şanslı bir şekilde e, ulaşacak olduğunu görüyorum. Bakın, duygusal bir konu e, zihne çıkmış ve burada kart şunu söyledi. E, bu insan birazcık e, ketum bir enerjide gözükmüş olabilir. Yani bunu ketum bu şekilde gösteriyor olabilir. Neyle alakalı? Duygusal konularına. Net bir şey var ki bu kişi çok fazla seviyor, çok fazla aşık, çok fazla duyguları var. Ama öyle ki bunu çok ketum bir şekilde gösteriyor. Burada zaten hem boğanın hem de Timaf'in çıkması bana hem e, otorite kurmaya çalıştığını hem de bunu iradesini güçlü bir şekilde kullanarak yapmaya çalışıyor. Neyle alakalı? Aşk ve duygusallıkla alakalı. Ve Turan e, enerjisinde gibidir bu kart. Yani benim aldığım enerji bu şekilde olduğu için ben Timaf'ı böyle koymuştum. E, Timaf e, burada bize e, ketum, gerçekten hani duygusal anlamda çok ketum, duygularını göstermeyen bir enerjide. O yüzden aslında çok seviyor, aslında çok aşık ama gelecekte bu konuyla alakalı otoritesinin ve gücünün farkında olacak e, olduğunuzu ve bu yüzden de bu insanın o ketum taraflarından çıkan bir duygusallık göreceksiniz. Bundan bahsediyor. Her ne kadar saklamaya çalışsa da.
Bakın burada değnek kralı varken burada da değnek kraliçesi var. Demek ki bu insanın hem e, eril tarafı hem de dişil tarafı çok kuvvetli aslında. Ama öyle ki burada dişil taraf kimse dişil tarafın e, enerjisi çok yükselecek ve burada eril tarafın e, kuvvetli olması dişil tarafında yükselişe geçmesiyle alakalı. Hareketlilik her ne kadar erilde gibi gözükse de aslında dişil de çok hareket bir tarafta. Bu yüzden burada benim hissettiğim şöyle bir şey var. Bakın görüyor musunuz? Dişil taraf o kadar özgüvensizmiş ki özgüvenini kazanacağını kartlar söyledi. Ayrıyeten bu aklımızdaki kişi de güçlenecek ve özgüven kazanacak. Neyle ilgili? Bu insanla ilgili. Bu kişiyle ilgili. Ve öyle büyük bir şans var ki burada Tart kartı gelmiş. Bu onun için büyük bir şans. Çok büyük bir büyü. Yani bu büyü, iyi büyü. İyi büyüden bahsediyorum tabii ki. Böyle bir hale gelecek. Benim hissettiğim şöyle bir şey var. Şimdi bu aklımdaki kişi olduğu için eril dişil ayırmak istemiyorum çok fazla ama şimdi burada bir dişil pozisyon, burada da bir eril pozisyon var. Burada zaten ciddi anlamda büyük bir eril enerji var. Burada da büyük bir dişil enerji var. Dişil tarafın güçlendiği ve özgüveni kazandığı anda e, bu insan diyecek ki tamam, her şey bizim için en iyi noktaya gitmeye başladı. Artık bir start verildi noktasına gelecek. Çünkü karşıdaki dişil her şeyi gerçekten de tahtında oturduğunu görüyor musun? Ne kadar rahat, hani kuvvetli. Bu noktada işte e, yapabilme e, kuvveti, her şeyi başlangıca götürebilme kuvveti çok sağlam olacak çünkü. Bakın burada da özellikle küsler varsa kesinlikle yerinden bar- başlangıç yapacaklar, bir zeytin dalı ve barışma görüyorum. Ve çiçekler kartı zaten buluşmaktan bahseder ve bunların en iyi noktaya götürülmesinden bahseder. Özellikle burada e, esaretlilikle alakalı, tutku ve bağlılıkla alakalı problem yaşayan, hani birbirlerinden ayrı gibi gözükse de aslında birbirlerine bağlı olan insanların ciddi anlamda yeniden bir başlangıçla birlikte büyük bir buluşma ve buluşmanın ardından gelen bir barışma görüyorum. Buluşulmasa bile bir konuşma var ve bu konuşmanın esasında birbirine ne kadar tutku ve bağlı olduklarını fark ettikleri için tekrardan bir zeytin dalı uzatılacağını ve bu aklımızdaki kişinin bunları kendisini gerçekleştireceğini söylüyor. Fakat şunu unutmayın. Bu kart bize çok çekici ve tutkudan bahseder. Ee, bazı insanlar cidden çekiciliğini kötü kullanabilirler. Buna da dikkat edelim. Burada daha iyi niyetli insanlar var. Onu demeye getiriyorum. Buradaki iyi niyet zaten çiçekler ve zeytin dalı kartından belli oluyor. Buradaki e, şeytan kartı bu yüzden çok kötü bir kart gibi gözükse de aslında değil. Fakat işle alakalı büyük bir problem var ve bu problem bu insanın hayatında etki ediyor gibi gözüküyor açıkçası. Yaşadığı bir hilekarlıklar var. Bu hilebazlığın sebebi iş hayatından geliyor da olabilir. Hakikate ulaşacak burada, e, çünkü hakikatle e, yani hakikatin e, olmadığını, gerçeklerin e, kullanılmadığını, yani gerçeklerin söylenilmediğini e, ve burada bir takım kuyuların kazıldığını düşünüyorum. Neyle ilgili Zümrüt bana daha çok işle alakalıymış gibi hissettirdi. Bu yüzden e, bu insan bir bilgelikle hakikate ulaşacak ve burada bir zafer, bu zaferle sonuçlanacak arkadaşlar bu durum.
Zafer dedik, geçmişte kafasını karıştıran, ikilemde kaldığı, acaba ne yapsam, ne etsem dediği bir konu var ve bu konuyla ilgili siz nazara gelmişsiniz. E, aklınızdaki kişi büyük bir göz e, değmiş ve nazar e, noktasında. Ama öyle ki e, bunun üstesinden de cidden gelebilecek kuvvetle zafere ulaş, ulaştığını görüyorum. Yani bu konu e, aranızda e, bir şeye sonuçlanması gerekiyor. Yani bir karar vermesi gerekiyor. Bu kararın esasında nazara geldiğini görüyorum. Bu nazara gelme konusunda da başarıyla çıkan bir kişi görüyorum açık konuşmak gerekirse. Yani geçmişte o kafasının karışıklığının sebebi size yansıtmadığı ya da yansıtmasının gelgitle oluştuğu şeylerin sebebi nazar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Nazar duaları lütfen okuyun. İkinci olarak, ay çok güzel. Şu an çok beğendim. Şimdi şöyle bir durum var e, hissettiğim. Ay şöyle şey yapamadım. Kaos var burada. Büyük bir mücadele, büyük bir çatışma, kaos var. Arkadaşlar bu insanla bir kavganız, bir mücadeleniz varsa aklınızdaki kişi diyor ki ben hayat mücadelesindeyim. O kadar çok hayat mücadelesindeyim ki bu e, yanımdaki insanlarla çatışma halindeyim ve bu çatışmalar beni bir noktalara götürebiliyor. Yani bazı şeylere götürebiliyor ve götürdüğü şeyler benim içimde büyük bir e, kaos yaratıyor. Ama aslında ben gerçekten aşkla doluyum ki burada gördüm. Ya hayat mücadelesindeyken aşkı tercih edememe sebebim bunlar. Çünkü şu anda ciddi anlamda e, öğrenmeye çalıştığım e, hayatımla alakalı bir takım şeyler var ya da yaşadığım kaos var. Aslında mutluluk ve birleşme içerisinde olmak istiyorum ya da zaten birleşme içerisindeyim ama mutlu olmak istiyorum. Aşktan mutluluk istiyorum ama hayatımda bazı şeyleri de düzeltmek zorundayım diyen bir noktada. Son olarak da e, burada şöyle bir durum var arkadaşlar. E, yani şunu hissettim. E, sanki bu insan e, o ketum tavrından kaynaklı ve ayrıyetten e, hani bir diğer e, söylemek isteyeceğim şey şu ki o işte birazcık böyle burnunu dik tutmaktan kaynaklı e, zamanında birleşmeye ya da bağlılığı elini tersine itmiş olduğunu görüyorum. Şimdi tekrardan aynı hataya düşmemesi için hayat ona büyük bir köklü sağlam bir şey verecek ve burada onun aslında e, bunu artık e, kaybetmemek adına e, burada yaşadığı şeyi e, aslında dökmesine, yani bırakmasına sebep olacak. Yani burada sizin birleşmenize ve bağlılığınıza engel olmaya çalışan onun o tavrı, onun o e, dik başlılığı gidecek ve bu e, zamanında elinden kaybettiği şeyin aslında farkında ve bilincinde olarak bu bağlılığı geliştirecek olarak e, hissediyorum ve düşünüyorum. Şimdi burası böyle çıktı. Ben bir de e, zaten hızlı bir okuma olmasını istemiştim. Şöyle bir şey çekmek istiyorum. E, Rumi, Rumi destesi bize ne söyleyecek? Bir de onu konuşturduktan sonra sonra e, şey e, Konuşamadım şu an, tıkandım. Beni bir tıkandırdı bu kişi. Aklımdaki kişiyi konuşturduktan sonra kapatmak istiyorum. Şöyle bir seçelim. Denge, bakın burada kart var. Bu insanda dengesiz giden bir şeyler var. Doğru. Var. Yani hem sizin hem de onun açısından hayat düzeniyle alakalı problemler, sıkıntılar. Merak etmeyin, e, dengesiz gördüğünüz, düzensiz gördüğünüz, bu insanla belki çok güzel bir şeyler giderken bir anda dengenin bozulduğu, belki de e, hiçbir şeyin hiçbir zaman dengede gitmediği her ne varsa bunların hepsinin denge zamanı geldiğini, yaşamanız gereken ya da bu insanın, çünkü çok sınavı var gördüğüm sizden hariç, onları yaşadıktan sonra hayatındaki dengenin söz konusu olması sizinle yaşayacağı aşk ya da yaşadığı aşkın dengeye girmesine sebep olacak. Ama bazen hilekarlıklar var. Buna da e, bu insanları siz ayırt edebilirsiniz. Buna da dikkat edin. Burada işle alakalı daha çok çıkmış ama size de bunu e, yapıyor olabilir. Bu da sonuçta uyarı olarak geldi. Şimdi şöyle bir konuşturmak istiyorum aklımdaki bu kişiyi. Konuşsun. Ondan sonra da açılımı sonlandıralım. Şöyle kartlarımızı koyalım. Ama onun esasında şöyle bir e, kartlarımı almak istiyorum izninizle. Yer açılması lazım. Bu arada çok güzel kartlar çıktı. Böyle şeymiş gibi gözüküyor ama değil yani. Güzel kartlar var. Aşk kartlarının hepsi neredeyse çıktı. Aşk çıktı. E, çiçekler çıktı. Bağlılık çıktı. Ondan sonra kupaların ası çıktı. Yani aşk var. Zaten var ama bu dengesiz giden bir şeylerin ardından her şey dengeye girecek diyor kart. Demek ki düzensizlik var şu anda. Aklımdaki kişi dedim. Bu fırladı. Bunu almak istiyorum. Üç tane seçecektim. Bu fırladı, açıldı. Hatta onu hiç kapatmadan seçtim. Bu da kendini fırlatıyor. Onun da bir söyleyeceği var demek ki şu. Ay. Bak, güzel. Yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Umut daima var, vazgeçme. Demek ki burada gerçekten yandığınız bir konu var. Ama bu bizim sınavımız ve bunun e, aşmak için bunu yaşıyoruz. Umut bizim aramızda var. Bu yüzden vazgeçme lütfen. Vazgeçme enerjisindeyseniz vazgeçme diye size söylüyor. Aşk tahminle ve planla gelmiyor. Biz birbirimizin hiçbir şey olmayacaktık ama birden her şey olduk. Yani tahminle planla olmadığı için biz birbirimizin hiçbir şeyken bir anda her şey olabilme potansiyelimiz var bu aşkta. Demek ki aşkın kuvvetleri bu insanın da fark, farkında zaten, bilincinde. Ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim. Yani burada gerçekten sevilmek isteyen bir sevgiye aç bir insan var ve bu yüzden de nasıl sevilmek istiyorsa o şekilde seveceğini ya da sevdiğini söylüyor. Her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu. Zaman geçmiyor. Demek ki sizi her gece düşünüyor ve bu yüzden de zamanını geçmediğini söylüyor. Bu kart kendini fırlatmıştı. Zaman geçmediği için de her gece düşündüğünü, yani düşündüğü için zaten zaman geçmiyor.
E, ve sevilmek istediği gibi sevdiğini ve bu yüzden de e, hiçbir zaman planlanan gibi gitmediği hiçbir şeyinin e, yanma konusunda demek ki plansız oluyor. Yani demek istediğim şu. Aşk tahmine ve planla gelmediği için bu yanma konusu da planlanmayan bir şeymiş. Yani bir anda sistemin dayattığı bir şey. Ve o yüzden vazgeçme, umut bizim için var ve biz birbirimizin her şeyi olduk ve ben seni seviyorum, sevme, sevilmek istediğim gibi de seviyorum. Bu yüzden seni çok düşünüyorum ve bu zaman hiçbir zaman geçmiyor demeye getirdi. Aldım, kabul ettim. Umarım sizin için de şöyle küçük de olsa mesajlar alabileceğiniz bir açılım olmuştur. Sizi sevgiyle uğurluyorum. Bana ulaşmak isterseniz aşağıda bıraktığım linklerden bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Bu arada videoma yorum atmayı ve yorum şey özür dilerim. Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.